Buna göre dart tahtası ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Dart tahtası birbirine eş dilimler ve her dilimi farklı puana sahip alanlardan oluşur. Aşağıdaki 12 eş dilime ayrılmış bir dart tahtası verilmiştir. Tamam, 12 eş parçaya bölünmüş. Tam açı 360 derece olduğuna göre bir dilime kaç derecelik açı gelir? Şimdi baktığımızda bir dilim kısmına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 360'ı 12'ye bölersem 30 derece diyeceğiz. Eş dilimlerden 3 tanesi dart tahtasının kaçta kaçına denk gelmektedir? Bu 3 dilimin köşesindeki toplam açı kaç derecedir? Arkadaşlar 3 tane olduğu için 30, 60, 90, yani 360'ı 90'a bölersek 1 bölü 4 olacaktır. Yani 1 bölü 4 oranımız var ve 90 derece olarak diyebiliriz. Eş dilimlerden 6 tanesi dart tahtasının kaçta kaçına denk gelmektedir? Bu 3 dilimin köşesindeki toplam açı kaç derecedir? Şimdi baktığımızda 60 tane diyorsa 6 kere 3'ten 18, 180 derece olur. 180 derecede 360'ın 1 bölü 2'sidir, yani yarısıdır. Ve bunların toplamı da 180 derece olur diyeceğiz. Eş dilimlerden 9 tanesi dart tahtasının kaçta kaçına denk gelmektedir? Bu üç dilimin köşesindeki toplam açı kaç? 9 tanesi 9 kere 3'ten 27. Yani aslında 3 bölü 4. 3 bölü 4 olacaktır. Bunların toplamı da 270 derecedir diyeceğiz. Çemberlerin yarıçapları içten dışa doğru sırasıyla 4 santim, 8 santim, 12 santim böyle gidiyor şeklinde bir örüntüyle devam ettiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Okçuluk kursuna giden Ertuğrul hedef tahtasını incelediğinde hedef tahtasının merkezinden 4 eş parçaya bölündüğünü, çemberlerin hedef tahtasını dilimlere ayırdığını ve çemberlerin eş merkezli olduğunu görüyor. Tamam. 90 derecelik merkez açıların gördüğü ve içten dışa doğru büyüyen yayların ölçüleri nedir? Şöyle düşünün, içten dışa doğru şöyle yayıyor. 90 derece, bakın arkadaşlar 90 derece olarak 9, 18, 27, 30, 360 dereceye tamamı. O zaman 4'e bölersem 90 derece olarak gelecektir. Çemberler büyüdükçe aynı merkez açı tarafından görülen yayların ölçüleri değişiyor mu? Hayır arkadaşlar, değişmiyor. Hepsi 90-90 gidiyor. O yüzden de hayır diyeceğiz. Hayır değişmiyor diyelim. Peki kırmızı renkli çemberlerin yayların uzunlukları toplamını bulunuz. Şimdi bir tane şu küçük en alttaki en dipteki şu çemberin ilk önce tamamının çevresini bulalım. 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı 3 çarpı 4. 2 kere 3 6. 6 kere 4'ten 24. Fakat ben bunu 2'ye böleceğim. Neden? Bir parça burada var kırmızı, bir parça burada var. Aslında tamamı 24. 4 parçası 24. 2'ye bölersem 12. Demek ki burası 12. Burası 2 kat, 2 kat, 2 kat gideceği için kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 12, 24, 36, 48, 60 ve 72. Bunları toplarsam arkadaşlar 252 yapar diyeceğim. Şimdi sonrasında şuraya baktığımızda diyor ki yarıçap büyüdükçe aynı merkez açının gördüğü yayların uzunlukları nasıl değişmektedir? Şekilde verilen kırmızı çember yaylarından farklı uzunlukta olanları bir örüntü oluşturacak şekilde yazınız. O zaman şöyle yazabiliriz. Deriz ki yarıçap büyüdükçe aynı merkez açının gördüğü yayların uzunlukları artmaktadır. Kırmızı yayların santimetre cinsinden uzunluğu küçükten büyüğe doğru bir sırayla 6, 12, 18, 24, 30, 36 diye gidecektir. Ve bu şekilde ifade edilebilir. Aşağıdaki O merkezli çember yaylarının ölçüsünü ve uzunluğunu bulunuz. Şimdi AB'miz 12, tam 6'ya 6 dedik yarıçapımız. Buradaki AB uzunluğunu şurayı bulalım. AB'nin uzunluğunu bulalım. 2 çarpı pi çarpı R, 2 çarpı 3 çarpı 6, 6 çarpı 6'dan 36, 36'yı 2'ye böl 18. Yarısı olduğu için 18 diyeceğiz. Yani 18 santimetredir. AB yayının ölçüsü de arkadaşlar 180 derece olarak ifade edilir. OC 5 santimetreymiş. Yarıçapım 5 santimetreymiş. COD 90 dereceymiş. O zaman şöyle yapıyoruz. 2 çarpı pi çarpı R çarpı 90 bölü 360 yaparsak eğer buradaki yayın uzunluğunu bulmuş olacağız. Yani 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 90 bölü 360. Sıfırları götürdüm. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm. 4 oldu buradan. Burası ne olacaktır? 2'ye böldüm 2. 15 bölü 2. O da 7,5 yapacaktır. Yani burası 7,5 santimetredir. Peki bizim CD'miz ne? CD kısmımıza baktığımızda CD 90 dereceyi gördüğü için 90 derece diyeceğiz. Şimdi OE 4,5. Tamam. Burasının 60. EOF. EOF 60 dereceymiş. Tamam. Şimdi diyorum ki şurayı bir temizleyeyim. 2 çarpı pi çarpı r çarpı 60 bölü 360. 2 çarpı pi'miz kaç? 3 r'miz kaç? 4,5 çarpı 60 bölü 360. Şöyle götürdüm 6 götürdüm 1, 6'ya böldüm 6. Şunları götürdüm 4,5. Demek ki buradaki EF'miz 4,5 olacaktır. 4,5 santimetre olacaktır. EF'miz de 60 derece olarak diyebiliriz. Peki OG'miz 3 santimetre. 2 çarpı pi çarpı r çarpı 45 bölü 360.
Şimdi 2 çarpı 3 çarpı R'miz kaçtı? R'miz 3'tü değil mi? 3 çarpı 45 bölü 360. 45 90 45 90 188 oluyor. 1 bölü 8 oldu. Sonra 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 1. 9 bölü 4 oldu burası. 9'u da 4'e bölersek 2 kere vardır. 2,25 yapıyor değil mi? 2,25. Demek ki burası arkadaşlar 2,25. Burası da 45 derece olarak söylenebilir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi denizaltılar suyun altında görev yapan askeri araçlardır. Denizaltılarda kullanılan radarlar çevrelerini algılamasını sağlar. Aşağıda bir denizaltına ait radarın merkezinde denizaltının kendisi bulunurken işaretli yerlerde farklı deniz araçları tespit edilmiştir. Radar algıladığı çevreyi düzlemsel olarak 4 eş bölge şeklinde haritalandırmaktadır. Tamam. Şimdi tespit edilen deniz araçlarının bulunduğu yayların ölçüleri kaç derecedir? Bakıyorum buraya 90 derece olarak görüyoruz. 90 derece 90 derece değil mi? Evet, tamamı 90 derecedir diyebiliriz. Tamamı 90 derecedir. Peki aşağı indim. Diyor ki tespit edilen deniz araçlarının deniz altına uzaklıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Her bir deniz aracını üzerinde bulunduğu yay uzunluğunu hesaplayınız. Birinci bir numaralı deniz aracı buradaymış. Şimdi burası 90 derece değil mi? Evet. Deniz altına uzaklığı kilometre. Deniz altına uzaklığı kilometre 24. Okey. Şimdi deniz altına uzaklığı 24 kilometreymiş. O zaman diyorum ki yani yarıçapım o zaman 24. 2 çarpı pi çarpı r çarpı 90 bölü 360. 2 çarpı 3 çarpı 24 çarpı 90 bölü 360. Şöyle 90'a böldüğümde 1 bölü 4 olacak burası. Şöyle 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 12, 12 çarpı 3'ten 36. Demek ki yayının uzunluğu kaçmış? 36 kilometreymiş. Yay uzunluğumuzu bulduk birincisinin. İkincisine bakalım. İkincisinin uzunluğu 4'müş. O zaman şöyle diyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar nereye yapalım? Şuraya yazalım. 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 90 bölü 360. Bu zaten 1 bölü 4 olacaktır. 4'ler gitti. 2 kere 3'ten 6. Demek ki burası da 6 kilometre olacaktır. 10 olunca ne olacak? 2 çarpı pi çarpı r, yani 2 çarpı 3 çarpı 10 2 çarpı 3 çarpı 10 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 10 çarpı 90 bölü 360 1 bölü 4 olacak. Böldüm 2'ye 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5, 3 kere 5'ten 15. Demek ki burası da 15 kilometre olarak yazılabilir. Şimdi buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Handan öğretmen tahtaya yarıçap uzunluğu birbirinden farklı 3 çember çizerek her çemberi 3 eş parçaya ayırmıştır. Çemberlerin birer dilimine ait yay uzunluklarını hesaplayıp karşılaştırınız. Çemberlerin yarıçapı arttıkça çember yayının uzunluğunda değişim oluyor mu? Şimdi baktığımızda çember bir dilimine ait yay uzunluğu. Tamam. 15 santimetre ve 3'e bölüyorum. 360'ı 3'e bölersem arkadaşlar kaç olacaktır? 360'ı 120 derece olarak gelecektir. Her biri 120 derece olacaktır. Her biri 120 derece olacaktır. Yani diyorum ki şunu mesela hesapladığımda 15 çarpı yarıçapımız 15. Şöyle diyelim. 2 çarpı 3 çarpı 15 çarpı 120 bölü 360. Şunları götürdüğümde 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüğümde 3, 3'e böldüğümde 1. 30 gelecektir. Burası 30. Şimdi diğerine şunu yapalım. 20 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 1 bölü 3. 3'leri götürdüm. Burası ne olacak? 40 olacak. Diğerini yapalım. 12 olanı yapalım. 2 çarpı 3 çarpı 12 çarpı 1 bölü 4 yazabilirim direkt. Ya 1 bölü 3 yazabilirim. 3'ler gitti. 24 oldu bu da. Bu da 24 oldu. Bu 40 oldu. Bu da 30 oldu. Peki şöyle bir yorum yazabilir miyiz? Deriz ki tahtadaki çemberlerin soldan sağa doğru bir sırayla birer dilimine ait yayların uzunlukları 30 cm, 40 cm, 24 cm şeklindedir. Çemberlerin yarıçap uzunluğu arttıkça birer dilimlerine ait yayların uzunluğu da artmaktadır. Çemberlerin birer dilimine ait yayların ölçüsünü karşılaştırınız. Çemberin yarıçapı arttıkça çember yayının ölçüsü değişimi oluyor mu demiş. Evet, buradan o zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki çemberlerin birer dilimine ait yaylarının ölçüsü birbirine eşit ve 120 derecedir. Bu ölçü çemberlerin yarıçap uzunluğuna bağlı olmayıp değişmemiştir diyeceğiz.